Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben bugün bu örneği size anlatmak istiyorum. Düz yazma modeli bu. Çok güzel boncuklu böyle. Ben renkli boncukla yaptım. Tek mekikle yapıyor. Siz istediğiniz boncukla yapabilirsiniz. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Çok basit bir model. Herkes yapabilir, mekik bilenler. Şöyle anlatayım. Şu şekilde 4 tane boncuk getiriyorum. Şöyle 4 tane boncuk aldım. Mekiğimi geri sarıyorum. Şöyle biraz ipimi uzun bırakıyorum şurada. 4 tane zincir çekeceğim. Bir tane boncuk alıyorum. 4 tane zincir daha çekiyorum. Şimdi yavaş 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 çekeceğim böyle. Şöyle oldu. Şöyle tekrar ipimi uzun bırakıyorum. Şu şekilde 3 tane zincir çekeceğim. Şuraya bağlıyorum. Şöyle dönüyorum. 6 tane zincir çekeceğim. Bir tane kirpik çekiyorum yukarıdan. Tekrar 6 tane zincir çekeceğim.
Tekrar bir tane kirpik daha çekeceğim arası için. Şurasını çekiyorum. 6 tane daha zincir çekiyorum. Şekilde. Tekrar 4 tane boncuk getiriyorum. Bir tanesi arasına gidiyor. 3 tane etrafında duruyor böyle. Yıldız gibi duruyor. Siz iki renk boncuk da koyabilirsiniz. Ben böyle rengarenk tercih ettim. Düz yazma için güzel durur dedim. Şöyle 1, 2, 4 tane zincir çektim. Bir tane boncuk aldım. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde. 6 tane zincir çekiyorum. Şu yukarıya bağlayacağım. Şöyle. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Yine bir kirpik yapacağım.
Tekrar 6 tane zincir çekeceğim. Tekrar bir kirpik çekiyorum. Yine 6 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel düz yazma için çok kibar duruyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum hepinize. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.